Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Siz de bize katılın.
Coldwell Banker Via'yız. Güçlüyüz, siz de bize katılın.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Via ailesi olarak güçlüyüz. Sizleri de bekleriz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Sizleri de aramıza bekleriz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Sizleri de aramıza bekleriz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Sizi de bekliyoruz.
Coldwell Banker Via'da mutluyuz. Sizi de bekliyoruz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Sizi de bekliyoruz.
Mutluluk Coldwell Banker Via'da. Sen de bize katıl.
Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Gücümüz gücünüz olsun. Gücünüz gücümüz olsun. Sizi de bekleriz.
Coldwell Banker Via ailesi olarak Türkiye'nin her yerinde sizlerleyiz. Sizlerle daha güçlü, bizlerle daha umutlu yarınlara. Kastamonu'dan sevgiler.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Daha güçlü olmamız için siz de bize katılın.
Biz Coldwell Banker Via'da mutluyuz ve güçlüyüz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
Coldwell Banker Via ile çok çok güçlüyüz. Siz de bize katılın, daha da güçlenelim.
Coldwell Banker Via'lı olmak bir ayrıcalıktır. Biz büyük bir aileyiz. Eğer siz de bu aileye katılmak istiyorsanız bekleriz.
Biz Coldwell Banker Via ailesi olarak güçlüyüz. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Coldwell Banker Via'da mutluyuz ve güçlüyüz. Hadi durma, sen de bize katıl.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz, mutluyuz. Seni de aramıza bekliyoruz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Sizi de bekliyoruz.
Biz Coldwell Banker Via'da güçlüyüz. Siz de bize katılın.
Coldwell Banker Via olarak güçlüyüz. Gelin gücümüze güç katalım.